Bir dakika arkadaşlar, ne oluyor?
Şimdi ise zor
Ha, hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
İşte yine ben. Bir arkadaşa ihtiyacım var. Beni bırakıp gitmeyecek.
bu da aldım arkadaşlar.
Sizce mikrop kapmış olabilir mi?
Nereden bu? Takas yapmadım, portal var mı diye baktım.
Evet. Lilo, umarım kuduz değilsin.
Baktım bu da vardı, bu da aldım.
Çünkü eğer kuduzsa ve bu de seni yok etmek zorunda kalacağım.
Geriye altı yüz on bir bin param var.
Evcilik oynayalım mı?
Şöyle dönüşeceğim.
Senin bebeğin yok ki. Bu ısıtma.
Ee, çok güzel arkadaşlar.
Ama kafası fazla büyük. Sanki kulaklarına böcek yumurtası var gibi.
Yüksekten mesela adamlar daha gelmeden biz daha vuruyoruz.
Böyle üzgün olduğuna bakmayın. Birkaç gün içinde
Arkadaşlar şu mesela saberiniz varsa saberinizle birinci özelliği kullanmayın. Adam sudan içeri gidiyor.
İşte yine ben. Bir arkadaşa ihtiyacım var.
Aga ben şey yapıyorum, böyle darbeye basıyorum ki.
Beni bırakıp... Oyuncağıma geri ver, geri ver. Hepsi benim, vermeyeceğim.
Göksin niye bağırıyorsun?
<laughs> Eşek arısı.
Anne oyuncağımı aldı, geri vermiyor.
Ne var ya, abartma sen de.
Annem beni daha çok seviyor. Ben ona benziyorum, sen değil.
Gel gel.
Kardeşim elbisen çok güzelmiş, bakabilir miyim?
Yat lan aşağı.
Bakın neredeyse merak yapacaksın. İyi tamam öyle olsun.
Aa, tadı çok güzel ya. Of ya, üstüme döküldü. Neyse Göksin var. Anne ya, Göksin elbiseme meyve suyu döktü. Ay kızım ya, ne kadar para verdik ona. Göksin buraya gel.
Hadi ya.
Ne oldu anneciğim, bir şey mi oldu?
Kardeşini kıskanıyorsun ha?
Bu da da light'tan da.
Cezalısın.
Anne bana ceza veriyorsun, ben senin kızı değil miyim?
Bu da light'ım vardı arkadaşlar, bu da yeni.
Çok konuşma be, çekil önümden.
Hep kardeşimi seviyorlar, beni sevmiyorlar. Neden annem hiç beni sevmedi?
Oley.
Göksin kızım, seni her yerde aradım.
Nasıl annem olabilirsin? Beni kandırma, benim annem var zaten.
Göksin kızım, seni benden kaçırdılar. Her yerde seni aradım. Benimle gel.
Sence bu kadına gitmeli miyim?
Arkadaşlar bunda M B D var mı ya?
Oyuncağıma geri
Komiser. Hayri, biraz borç paraya ihtiyacım var.
Bunu al kanka.
Teşekkürler Hayri.
Acaba Furkan'ın neden paraya ihtiyacı vardı?
Hayri, daha fazla paraya ihtiyacım var.
Yine mi?
Gerçekten önemli Hayri.
Tamam al bunu.
Tekrar teşekkürler.
Daha yeni aldım arkadaşlar zaten elli sekiz.
Furkan'ın paraya bu kadar çok mu ihtiyacı var?
Hayri, lütfen para ver.
Sana sürekli para vermeye devam edemem.
Sebebini sonra söyleyeceğim Hayri.
Emin misin?
Evet, lütfen bana güven.
Tamam al bu parayı. Bu parayı ne için istediğini bilmem gerekiyor.
Baksanıza çok güzel.
Onu takip edip öğreneceğim.
Şöyle vuralım açalım.
Hayri, para lazım.
Al bu parayı. Hiç sorun değil.
Sen harikasın Hayri.
Onu takip etmeye gidiyorum. Parama yemek alıyormuş. Paramı boşa harcıyorsun Furkan.
Beni takip et Hayri. Bu evsiz adam açlıktan ölmesin diye paramı ona veriyordum.
Sizce Furkan iyi bir şey mi yaptı? Evet diyorsan videoyu beğenip yorum yap.
Huu.
Yeter! Ben artık seni istemeye geliyorum. Aşkım ya, bildiğin gibi hep beni istemeye geliyorlardı ama babam hepsini reddediyordu. Sen ne yapacaksın? Aşkım merak etme. Ben beynimi kurdum.
Yap la.
Hallederim. A few moments later.
Hı.
Buyur buyur oğlum, otur bakalım.
Git lan. Arkadaşlar şeylerim gelmiş mi yok?
Eyvallah. Oğlum kız istemeye geldiğinde sakız mı çiğnedin? Vallahi abi sigaradan sonra çok önemli bu. Ne? Sen, sen sigara mı içiyorsun? Yani aslında günde iki üç Paket e, içkiyle birlikte. Ne? Bir, bir, bir de içki içiyorsun. He yok estağfurullah, her zaman içki içmiyorum. Sadece kumar oynadığım zamanlar. Ne zamandan beri kumar oynuyor? Yani yaklaşık olarak hapishaneden iki ay çıktıktan sonra oynamaya başladım. Ha bir de hapishanedeydi. Abicim hapishane erkekler için.
Erkek.
Suçun neydi peki? Bir tane şerefsizin kızını istemeye gittim, vermedi. Ben de gerekeni yaptım. Ee, verdim gitti. El Fatiha. El Fatiha. Takip etmeyi unutmayın. Yeter. Ben artık seni istemeye geliyorum. Aşkım ya bildiğin gibi hep beni istemeye geliyorlardı ama babam hepsini reddediyordu. Sen ne yapacaksın?
Lan buraya gelin.
Aşkım merak etme. Ben planımı
iki bin vurduk. Gelsene lan. Buradayım diye çabuk gelemiyorlar. Oğlum bak çok burada olsun. İki yüz canım kaldı, utanın.
Çocuklar hadi hazırlanın. Kaşlarımı yaptırdım ya. Biraz gidelim de komşuyu çatlatalım.
Bağırtma, bizim işimiz. Haydi gidelim.
Ay kaşlarım geriliyor.
Meral Hanım kaşlarını mı yaptırdın kız?
<laughs> Bu ne lan?
He, hem de beş bin T L'ye.
Para dağıtma, bizim işimiz.
Evet canım, kaşlarımı yaptırdım. Yakışmış mı?
Meral Hanım bir artist var ya ona benzemişsin kız.
Bu ne?
Sem abla. Hangi artiste benzemişim kız?
Dur dur hatırlamaya çalışıyorum. Recep İvedik'e benzemişsin kız.
Ana ne kadar doğru söylüyorsun teyze. Tanıdım bu artisti.
Neresi dedi abla, saçmalama ya. Bana Remzi'ye benzemiş.
Çok şakacı bu çocuklar.
Recep İvedik'in yeni filminde sen mi oynuyorsun kız?
Çocuklar hadi hazırlanın.
Acaba yüzde ne var?
Cansucuğum senin iştahın bayağı bir yerinde bakıyorum da. Biraz kilo almışsın. Kilo mu almış? Vallahi herkes önce bir kendine bakmalı. Kız yoksa hamile misin? Ana! Kız ne diyorsun kız? Ne? Pazardan gelirken seni bir oğlanın arabanın içini gördüm. Ne? Ne diyorsun ya sen? Ne yapıyordun? Hı? Yalan söyleme bak şimdi benim kızımın günahını alma. Demek ki bir şey olmuş ki arabasının içine binmişsin. <laughs> Anne buna inanma, bu yalan söylüyor. İşi gücü yalan söylemek, ortalığı karıştırmak zaten. Bu göze yalan söylemez. Allah cezanı vermesin. Kız oğlan kim? Yalan söylüyor bu, yalan söylüyor anne. Kız hamile misin yoksa? Benim yüzümden kavga yapmayın. Ama kız saçmış Öyle bir şey yok. Cansucuğum senin
Lan Saitama sanki o yumruğu vardı ya ya. T S B oynadıysanız bilirsiniz. Ben oynadığım için biliyorum.
That kid over there?
Lan nasıl <laughs> T S B gibi burada.
Craziest thing.
Yürü git. Gel gel. Hmm, bu da gücü.
That's rewind. He can rewind time, but just a few seconds.
<laughs> Kocaman kişiyle öldüm.
Guppy. My mommy is Lava Girl, but my daddy is Shark Boy. So instead of
Broxit'i daha çok sevmeye başladım bu da için. Bir portal gelse buradan hemen vazgeçerim. Gerçek diyorum. Kuzenim de var, çok güzel ya. En birli. Ama bir gün benim de olacak. Ben ne dedim? Bir gün bu da alacağım ama aldım. Arkadaşlar gelmiyorum. Takasta da veriyorlar da şey, bir şeylerim yok. <laughs> Bir canlayım. Diğeri de gebermesi lazım.
Babamın doğum günü ama belki bu dükkandan bir şey alabilirim. Merhaba ablacığım, benim birazcık param var. Acaba dükkanı gezebilir miyim? Tabii ki de bakabilirsin tatlım.
Yok lan.
Bu pantolon bana çok yakışır. Acaba fiyatı ne kadar? Ablacığım bu pantolonun fiyatı ne kadar? beş yüz Robux ama sana üç yüz Robux olur. üç yüz mü? Neyse ben başka birine bakayım. Bu kızın gerçekten yardım ihtiyacı var. Bir şey alamadım. Tatlı kız, pantolonunu unutmuşsun içeride. Ama alacak kadar param yok ki. Benden sana hediye olsun tatlı kız. Teşekkür ederim ablacığım. Erkek pantolonları ben aldığı gibi takip etsem iyi olur. Babacığım doğum günün kutlu olsun. Sana hediye aldım.
Çok teşekkür ederim kızım. Bunu nasıl aldın böyle?
Oo.
Senin paran yok ki.
Güzel kız, dükkandan çıkarken para üstünü almayı unutmuşsun. Anladım ablacığım, sen çok iyi bir insansın. Peki sen olsan aynı şeyi yapar mıydın?
Yapu.
Müslüman cennete adımını attığı anda ona şunlar söylenir. Artık Burada ebedi kalacaksın. Ne yorgunluk ne de bitkinlik hissedeceksin. Kalbin asla hüzünle tanışmayacak.
Arkadaşlar baştan vuramıyor.
Ruhun hastalığa ve acıya veda edeceksin.
Vurmuyor. Vuramıyor ya.
Üzerin ipekten elbiselerle süslenecek. Tuvalet gibi dünyevi ihtiyaçların olmayacak.
Çok güzel.
Artık ibadet yükümlülüğün olmayacak. Sıcaklık ve soğukluk seni etkilemeyecek. Bedenin güzel kokular saçacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir hadisi duyup başkasına ulaştıranın yüzü nurlansın. Bu müjdeyi cennette görmek istediğin kişiye gönder.
Hadi bakalım.
Unutma ki hayra vesile olan yapan gibidir.
Devam.
Rabbim yoruma amin yazan kardeşlerimin evine sağlık, huzur ve bereket nasip etsin inşallah.
Hadi geldim.
Müslüman cennete adımını attığı anda ona şunlar söyle.
Hmm.
Anne, çok yoruldum. Biraz dinlenebilir miyim?
Daha bulaşıklar var. Yerleri de süpüreceksin.
Anne, burası bittikten sonra gelsin odama Allah. Çamaşırlarımı yıkayasın.
Tamam güzel kızım. Duydun değil mi üvey evlat?
Tamam anne.
Göksin, kızım nasıl geçti günün? Yorgun görünüyorsun.
Ne yorgunu be? Sabahtan akşama kadar sokakta oynadı. Daha yeni geldi, işlerini bitti, hepsini ben yaptım.
Doğru mu kızım?
Eğer babama doğruyu söylememi istiyorsanız abone olup like atın ve yoruma doğru yazın.
Yeah.
Teşekkür ederim.
Ya ben direkt meleğiyle alacağım, bu da almayacağım ya.
Anne, çok yoruldum.
İki saat bu da kasamam.
Biraz dinlen.
Meleğlerinize vuruyorum. Arkadaşlar şimdi gideceğim. Şey açacağım. Belki arkadaşlar ne çıkar? Arkadaşlar dün gece bana şey vardı, yer çekme çıktı.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Eylül.
Mitik.
Evet, evimin dağınıklığına kusura bakmayın. Yeni... Lan. Bir dakika, kamera açık mı bakacağım ben. Heh, tamam açıldı. Evet arkadaşlar, bu arada e, şu an ilk defa ilk uzun videomu paylaşacağım.
Artık bitsin de gideceğim uçacağım.
Çok heyecanlıyım yani, ilk defa böyle bir his. Yani ne bileyim yani, neyse bir şey olmaz.
Hadi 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 öl öl öl.
E, bugün ev vlog yapacağız. Evet. Ben düğünden geliyorum, kusura bakmayın.
Benim melem üç yüz vuruyor.
E, gelin ben değilim. Neyse. Burası e, bizim, benim yani e, böyle e, misafir odamız.
Son üç tane kaldı.
Burası boş arkadaşlar. Buraya bakmayın.
Hadi gel hadi gel, vur vur vuruyormuş.
E, buraya kızım aldı bunu. Bunu kızım aldı. Heyecan becerdik sana. Para harcadım. Param bitti. Bu da çok güzel, yeni aldım. Burayı biraz önemsemiyorum. Şurayı önemsemiyorum. Burada mamalı falan var.
Ye, iki tane kaldı.
Burada işte e, şey var böyle makine.
Çık çık, Spiderman geliyor, gel lan. Yapı.
Burada şemsiyelerimiz var. E, burası girişimiz. Böyle. E, çok güzel. Burayı boş ver şimdi. Buraları boş verin. Birinci kat şöyle biraz daha dayanık.
Son bir.
Evet. E, burası da mutfak arkadaşlar.
Buradan da vuramaz insan ya.
Böyle çok tatlı bir mutfağım var.
Bu da büyük arkadaşlar.
E, mutfağımda e, şöyle dolabım var.
Bunu da bu da en son vuruş yapayım.
Burada tabaklar var. Bakın. Göremiyorsun. Tabak var, kettle var, şey var işte böyle. Kapatıyoruz şimdi.
Burada masamız var. Burada da e, böyle ocak.
Şu an kesimi kesmem lazım. Oyun bug'a gidiyor arkadaşlar.
Kapat. Burada ocak işte e, tava, tencere falan var. Burada bıçak değil. Burada beslenmeler falan var.
Bakın arkadaşlar altı gel şey gelmedi.
Çocukların şekerleri bazılarını getiriyor.
üç de gelmedi.
Burada işte normal raf var. Bir tane böyle kaplar var. Sonra ne bileyim işte bunlar sonra. Burada dolap. Evet arkadaşlar çok güzel bir dolabımız var. Kapat kendini. Burası masa.
Arkadaşlar biraz buna vereceğim.
Masamız biraz şurası geldi. Dağınık, hoş ver. Masamız böyle arkadaşlar. Bazen buraya birisi oturuyor. Bazen buraya falan işte.
Kafayı ışınlar.
Buraları da boş yani. Çok özenmiyor buraları doldurmaya. Dekor olarak. Bu da benim e, önceki halim. Yani saçım uzunkenki halim.
Ah geldik.
Çocuklarımdan çıkmış.
Bu da adamlar büyük.
Evet, burada ben bekardaydım. Neyse ikinci kata çıkıyoruz. Hadi basalım.
doksan dokuz. Penixio.
Hadi la.
Aa portal.
Gel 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 yu Nerede?
Lütfen ver, lütfen ver, lütfen ver.
Açıyoruz burayı.
Bir dakika arkadaşlar.
Burası çocuğumun odası.
Arkadaşlar çıkardığım şeye bakın. Arkadaşlar çıkardığım şeye bakın. Yeti çıktı.
Askerler. Altı. Hayri üç dilek hakkı. Askerler. Altı.
Nasıl oğlum? Dün de mi çık çıktı? Hem de düşen bir şey çıktı. Arkadaşlar. Bu da söz verdim. elli abone olunca yiyeceğim. Söz. Like'tan da vazgeçeceğim. Aslında şimdi yiyeyim mi? Yiyeyim mi? İnşallah arkadaşım üzülmez. Amin. Ayaz beni burada izliyorsan özür dilerim, yemek zorundayım. Çok istiyordum. Bismillah. Asla pes etmiyorum. Ye. Buradan vazgeçiyoruz.
Altı iki altı hayat boyu sürgüne mahkum edildi.
Evet. En büyük ses. Yeti yedik. Abi bendeki bu şans ne? Kankama portal verdiler, kıskandım.
Hayri üç dilek hakkın var.
Allah da bana verdi.
Nasıl yani?
Zamanlayıcı sıfıra ulaştığında tüm dileklerin hazır olacak.
Faktör burada ya, faktör.
Hayri bana para verir misin?
Benim de param yok.
Sırf kıskandım diye Allah bana yeti verdi.
Zamanlayıcı bitmeden ölme.
Hey ezik Hayri, birinin sana hakkı verdiğini duydum.
Bana bir portal verse iyi olurdu Allah.
İşine bak Efe.
Benim zengin olmama bile yoksa seni döverim.
Sadece portal ver. Arkadaşlar üç yüzden dönüşeceğiz yetiye.
Lütfen yapma. Lütfen biri bana yardım etsin.
Arkadaşlar.
Seni nasıl ısıtacağımı bilmiyorum.
Arkadaşlar ben part iki çekeceğim.
Öğreneceğim.
elli abone olursak sizinle birlikte artık bana bir istekleri atın.
altı saniye sonra yardım edebilirim. Diledim. Kızıl ayıcının yaşamasını diledim.
Sizinle birlikte ne yapsak?
Bacon'ın karnının doymasını diledim.
Şey açacağız.
Ve son dileğim tüm dileklerimin gerçek olması.
Gaca açacağız. Ama istek atmanız lazım.
Hayri akıllıca davrandı mı?
Part iki gelecek. Bunun dönüşümünü açacağım. Hadi bay bay.